Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsunspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Gaziantep maçımız var. Ardından Mainz'le oynayacağız. Fenerbahçe Kayseri diye gidecek. Yani bu bölüm bizim için çok ağır bir bölüm olacak. Hemen maça geçelim bakalım. Bizim için zor bir deplasman olacak. Boger de birazcık yorgun. Onun yerine Aydın'ı alacağım. Birazcık orta sahada sıkıntılar çekiyoruz. En kötü altyapıda olan bir futbolcumuz varsa onu kadroya dahil etmeye çalışacağız. Emre Kılınç ve Hols'la başlayacağım. Şu sıralar gayet formdalar. Bu şekilde bir başlayalım. Ve Gaziantep'in dokunuşuyla maça başlıyoruz. İnşallah kazanırız. Çok kötü başladık lige. Çok güzel Holst kaptı orada topu. Verdi pasını Onuachu. Onuachu güzel. Sen de o peri harika pas attın Emre Kılınç'a. Olmadı. Emre ile çıkıyoruz şimdi hata. Holst. Onuachu indirebilir mi? İndirdi. Onuachu gitti. Onuachu vurdu ve gol. Onuachu. bir sıfır öne geçiyoruz. Gaziantep karşısında Onuachu. Yani yedi maçta iki gol beklentimizin altında Onuachu için. Ama yavaş yavaş performansını inşallah arttıracak. Yoksa maalesef yollarımızı ayırmak zorunda kalabiliriz bir dahaki sezon. Gaziantep'e erken golle iyi oldu bulmamız. Şimdi tekrar tehlikeli geliyoruz. Verdik pasımızı Emre. Yapma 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 yapma. Harikasın Okan. Harika. Tehlikeli geldiler. Dikkat. Dikkat. Harikasın Mendes. Mendes'ten gerçekten çok memnunum. Çok güzel. Musaba girdin araya. Çektin, vurdun. Harika be. Vuruşun güzeldi. Güzel. İlk yarı bir sıfır kapatıyoruz. Bir gol daha bulursak rahatlarız. Bunun için çabalayacağız. Musaba'ya güzel güzel pas attım Mendes'e. Güzel bir orta gelir mi? Gelmedi, olsun. Çok iyi Musaba. Bugün takım az çok gününde.
Çok güzel. Hols'le gidiyoruz tekrardan. Hols onu açıyor bıraktı. Onu açıyor uzaktan vuruyor. Harika. Harika vurdu onu açıyor. Bir takım değişiklikler yaptık. Hols güzel bir orta açar mısın? Onu açıyor. Güzel kafa. Emre vur. Koulibaly nasıl çıkarttılar ya? Duvar ördü Gaziantep. Nacho güzel vücudunu koydun. Pasını verdin, çok iyi. Holz. Souza'ya güzel bir pas. Souza. Geriye oynadın. Oynayamadın olsun. Sende kaldı top. Aman be. Çok hata yaptı. Çok güzel, harikasın. Hols'e doğru şimdi kaleciyle karşı karşıyasın Holz. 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 Atamadın ama olsun. Holz. Holz ne yapıyorsun? Kaleciyle karşı karşıya. Moral bozmaya gerek yok. Gelmedi. Sen de güzel pas. Bogerde. Bogerde yakın. Dikkat son dakikalar. Holz. Verdin Souza. Souza yardırdın koçum. Yardırdın. Çok güzel. Tamam onu açıyor. Sendeyiz. Bogarde. Bogarde. Son dakikalarda ikinci golü atıyoruz Bogarde ile. seksen sekizinci dakika. Çok güzel. iki sıfır bu maçı kazanıyoruz. Elinize sağlık çocuklar. Bayağı bir tehlikeli görünüyor. Ama form grafiğine baktığımızda çoğunlukla mağlubiyet var. beş maçın üçü mağlubiyet. Umarım kazanacağız. Kazanmayı hedefliyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere Onuachu bayağı bir yorgun. Onuachu ile devam edeceğim. Yorulduğunda Ndiaye'ye alacağım. Hols'u ikinci yer almayı düşünüyorum. Bakacağız. Umarım kazanırız. Umarım ve bizim dokunuşumuzla, Onuachu'nun dokunuşuyla maça başlıyoruz. İlk defa böyle bir atmosfere çıkıyoruz. Umarım kötü performans sergilemeyiz. Çok güzel Musaba'yla gidiyoruz. İlk tehlikeli hatamız. Ortan güzel olursa gelebilir ama güzel değil. Onuachu ters vurdu ona. Ona bile vurmak benim için bayağı bir başarı. Çok ters geldi çünkü top ona. Dediğim gibi ortalama, ortalar bayağı rezil ya bizim.
O adamdan alalım artık topu ya. Çok riskli yerlerde hatalar yapıyorsunuz. Gol sandım ya. Onuachu çok güzel attın şimdi Souza. Souza hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Attın be. Helal sana oğlum be. Güzel bir kontra atak bulduk. Onuachu sayesinde güzel bir pas attı çünkü Onuachu. Kaliteli topçu ama şu sıralar birazcık oynayamadı. Onuachu. Öndeyiz. Sakin olalım. Mendes. Bandro gelen. Geçen bölüm bizi çok sinirlendirmişti çünkü Onuachu. Şimdi biraz iyi ve Koulibaly'ye. Souza'ya bıraktı. Koulibaly, Souza harika bir pas. Çok tehlikeli geldik yine. Onuachu alamadı topu. Defansları çok sağlam. Aman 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 geldiler abi. Belli gol olacağı. Çok tehlikeli geldiler çünkü. Baksana şuna. Bomboş bırakmışız orayı. Moral bozmak yok. Musabaya gelirken ilk yarı bir bir beraberlikle sonuçlanıyor. İkinci yarıya daha dinç çıkmaya çalışacağız. İkinci yarıya Mainz başlıyor. Çok güzel Souza, bitirebilir misin? Bitiremedin. Bizde kaldı top. Çok güzel. Onuachu. Onuachu bitir. Onuachu. Onuachu. Süper oldu bu. Souza Onuachu bugün şov yapıyor ya. Yapma kale. Bari sen yapma kale. Girdi araya. Aman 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 iki iki oldu. Yani iki iki hoş olmadı. Hemen cevap veriyorlar. Bir takım değişiklikler yaptık. N D I'ye girdi oyuna. Holmes girdi. E, Aydın girdi. Thompson girdi.
Kale çok güzel yumrukladın. İndirdim Makambo'yu, çok güzel. Ndiaye, Holz. Holz sakin. Emre gidiyor. Emre gidiyor. Gördün Emre'yi, harika. Ndiaye'nin önüne doğru çok güzel bir pas. Ndiaye. Ne yapıyorsun Ndiaye? Çok güzel. Harika. Şimdi kontra atak şansı. Hadi Ndiaye koş birazcık. Ndiaye. Ndiaye gittin. Ndiaye vurdun. Ndiaye oğlum, kaleciyle karşı karşıyasın ya. Ya Ndiaye ya. Yani forvetsin, atman lazım şunları. Hadi Holz. Ne? Burada maç mı biter ya? Yani orada maç bitmesi akıl alır şey değil ya. Makembo sözleşme şartlarını konuşmak istiyormuş. Bir sözleşme görüşmesi yapalım. Çünkü bizim için gerçekten iyi bir oyuncu kendisi. Bir üç yıl deneyelim. Güzel, üç yıl dedi. Kabul et. Ha, şunu yirmi iki yapıp imza primi olarak yüz bin verelim sana. Tamam, iki yüz bin olsun imza primi. Sıkıntı değil. Güzel. Thompson yenilemek istiyormuş ama ben pek yenileme taraftarı değilim Thompson'la. Fenerbahçe maçına çok yorgun bir şekilde başlayacağız. O yüzden Onuachu Ndiaye, Emre'yi alacağım sola. Boger de hep yorgun zaten. Andro gelen yerine çifte alacağız. Şöyle bir bakalım. Çıkalım böyle. Duruma göre şekillendiririz. Kendi evimizde kazanmayı umuyoruz Fenerbahçe'ye karşı. Geçen Mainz maçı çok da kötü geçmedi bizim için. Ndiaye'ye güzel paslaştık ilk dakikalar. Güzel bir orta gelir mi Ndiaye'ye? Kötü bir kafaydı ama olsun. Çok güzel. Souza, Ndiaye. Ndiaye hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum Ndiaye. Fener'in büyük hatası sonucu golümüzü attık Ndiaye ile. Güzel köşeye pas vermişsin, aferin. Fener zaten bu sezon kötü başlamış lige. Çok risk almaya gerek yok. Oo, Souza güzel bir pas. Hadi Musaba, bir gol daha atarsak rahatlarız. En arkaya güzel bir pas. Emre seninleyiz. Emre güzel bir çalım. Emre güzel bir orta ama Ederson var kalede. Verme, açık verme. Süper. Szymański dikkat. İrfan Can Kahveci, Okan, Okan, Okan. Bravo Okan. Aman penaltı mı? Penaltı ya. Sarı yiyor.
Ya seni ilk defa oynatayım dedim. Hadi koçum Okan. Hadi Okan. Aman be. Köşeye doğru bildik ama maalesef. Moral bozmak yok. Dikkat dikkat, kaleciyle karşı karşıya kaldı ya. iki bir. Ne geçiyor, çevirdiler. Yapma yapma yapma, of. Güzel vurdu. İlk yarı iki bir bitti. İkinci yarıya bakacağız. Umarım kazanmayı biliriz Fener'e karşı. Beraberliğe de razıyım. Ama galibiyet almamız lazım çünkü biz iyi bir takımız. Çok tehlikeli geldiler abi. üç oldu ya. İyi ki Fenerbahçe formda değil dedik. Adamlar anında üç gol attı bize. Hadi Emre oğlum. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bir şans. Çok çabuk kapandılar. Dehols ne yaptın oğlum ya? Çok güzel Mendes. Yani o oradan Kerem çok tehlikeli geliyor. Her seferinde tutmaya başardın orayı. Çok iyisin. Aman ama böyle bir hata yok. Övdük seni Mendes. Yapma. Çok güzel paslaştınız. Çok güzel. Çektin Souza. Vurdun oğlum. Ederson. Onuachu, Onuachu. Çok milim, milim kaçtı. Okan oğlum tut bak. Kötü olur ha. Fenerbahçe maçı üç bir. Fener kazanıyor. Son maçlardan sonra on iki puanla dokuzunculuğa oturuyoruz. Yani biraz yavaş ilerliyoruz ama çok da bir farkımız yok. yedi puan falan fark var. Daha iyi olacağız inşallah. Konferans liginde de kötü başlamadık. İyi oynadık. Oyunumuz iyiydi Mainz'e karşı. Sadece adamlar bir tık daha bizden iyiydi. Ona rağmen berabere kalmayı başardık. Önümüzde Athens'le maçımız var. Kayseri ve Çaykur Rizespor'la maçımız var. Vitoria ile oynayacağız. Cluj ile oynayacağız. Bunu kazanırız inşallah. Adını ilk defa duyuyorum. Dinamo Kiev varmış. Dinamo Kiev bayağı bir tehlikeli. Legia'ya da birazcık tehlikeli bize göre. Buradan en kötü bu gruplardan çıkmayı hedeflememiz lazım. Ocak ayında zaten iyi transferler yapmaya çalışacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir bölüm oldu.
Yani bayağı bir yol kat ettik. Avrupa maçımızı yaptık. Fener'e karşı performansımız bir tık kötüydü ikinci yarıya doğru ama olsun, iyi bir bölüm oldu. Bol pozisyonlar yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.